Merhaba, ben Enes. İlginç ve İşe Yarar Ürünler serisinin kırk beşinci videosuna hoş geldiniz. Bu seride çok bilinmeyen ama kullanışlı ve pratik ürünleri inceliyorum. Bu serinin ilk yirmi bölümünde ve ikinci yirmi bölümünde incelediğim en iyi ürünleri buradaki iki videoda özet olarak anlattım. Bu video bitiminde mutlaka bir göz atın. Hem bu serideki ürünlerin linklerini hem de bu videoların linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Gene son olarak gerçekten indirimleri ve fırsat kuponları paylaştım. WhatsApp ve Telegram kanallarıma da mutlaka katılın. Açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Vakit kaybetmeden ilk ürünümüzden başlayalım. İlk ürünümüz şarjlı bir yedi modlu oldukça güçlü bir el feneri. Şöyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden Type-C bir kablo da geliyor. Zoom özelliği de mevcut. İleri doğru ittirdiğiniz zaman ışığı tek noktaya doğru odaklayabiliyor. Tam olarak lümen bilgisi yok ama yüz metreden uzakları da çok rahat bir şekilde aydınlatabildiğini söyleyebilirim. Zoom kısmındaki şu kafa kısmı alüminyum yapıda, gerisi plastik ama böyle sağlam bir gövde hissiyatı mevcut. Yaklaşık yüz elli gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Şöyle şu kısımdan istediğiniz bir yere takabiliyorsunuz. Şuradan açıyorsunuz ışığı bir kere bastığınız zaman. Şöyle gördüğünüz gibi birinci güçte, yani ciddi manada bir ışık şiddeti var. Böyle zoom da girebiliyorsunuz. Şöyle de geniş olarak aydınlatıyor. Hızlı bir şekilde ilk bastığınız zaman güçlü, ikincisi biraz daha zayıf, üçüncüsü bu şekilde acil durum ışığı ve dördüncüsünde de kapanıyor. Şurada bir ışığı daha mevcut. Buraya basılı tuttuğunuz zaman kısımdaki ışık açılıyor. Bu ışık da yine masaya doğru böyle ışığı koyduğunuz zaman yüksek bir şiddeti olduğunu söyleyebilirim. Bir daha basıyoruz. Bunun da bir tık düşüyor. Kırmızı bir ışık ve böyle bir polis ışığı mevcut. Şuradan da şarjını takip edebiliyorsunuz. Bu standart on sekiz altı yüz elli içerisinde bir pil mevcut. Type-C üzerinden şarj oluyor. Yani tam olarak şöyle şu kısımdan şarj oluyor ve burada dörtlü gösterge şeklinde şarjını takip edebiliyorsunuz. Çok çok böyle profesyonel bir ürün değil ama bence fiyatına kıyasla gösterdiği performans olarak gayet başarılı diyebilirim. İçerisinde bin beş yüz miliamperlik bir pil mevcut. Kullandığınız moda göre pil süresi değişiyor. Yani firmada iki saat ile on iki saat arasında bir ışık gücüne göre aydınlatma sunduğu belirtilmiş. Özellikle kampta, çadırda veya normal elektrik gittiğinde bile kısa süreli kullanılabilecek oldukça pratik ve kullanışlı bir ürün. Bu ürüne puanım on üzerinden dokuz diyebilirim. Bir diğer ürünümüz Philips markasının F M radyolu bir alarmlı masa saati. Tam olarak on yedi senedir benzer fonksiyonu olan Minton markasının böyle bir saatini kullanıyordum. Tuşlarında bir bozulma oldu ve hoparlörü de artık çalışmıyor. Aynı fonksiyonu olan Philips'in ürününü aldım şu an itibariyle ve her gün alarm için bu saati kullanıyorum. Çalışma mantığı on yedi sene önceki aletle birebir aynı denebilir. Yine onda da aynı şekilde şöyle arkasında bir kablo bulunuyor bunların. F M radyosu için alıcı görevi görüyor. Tam olarak şöyle şu kısmını açmadım. Yine de çok iyi bir şekilde çektiğini söyleyebilirim. Rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi buradan bastığınız zaman bunda ekstra modlar var, ekstra özellikler var ona kıyasla. Bu parlaklık seviyesinde yani yattığım yerden çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ekranı sürekli açık bir şekilde kullanılıyor bu alarmlı masa saatleri. Buradan bunun parlaklığını da biraz daha düşürebiliyorsunuz veya biraz daha böyle kapatabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi alarm bir, alarm iki. Radyola uyanmak istemiyorsanız da burada gördüğünüz gibi bir alarmı var.
Yani toplamda dört tane alarm kurabiliyorsunuz. Saati ayarlayabiliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman radyo çalmaya başladı gördüğünüz gibi.
Ortamda e, tüm
Buraya basıyorsunuz.
Avantajlı bir kampanya.
Yine şuraya bastığınız zaman işte yüz yirmi dakikadan otomatik geri dönüş var.
yirmi dört Şubat otuz bir Mart tarihleri arasında şubelerimizden internet bank
Şöyle ses seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çok çok yüksek değil son ses seviyesi ama rahat bir şekilde sizi uyandırdığını söyleyebilirim. Bu ürünlerin bir negatif kısmı bulunuyor. Bu ürünler prizden çalışıyor. Yani gücünü iki yüz yirmi volttan alıyor. Alt kısmında bir pil mevcut gördüğünüz gibi. Tabii ki burada on yedi sene önceki alet de aynı şekildeydi. Onda da pil var. Bu pil peki ne işe yarıyor? Örneğin elektrik gittiği zaman saatin kaybolmamasını sağlıyor. E bu tipte bir ürün daha önce kullandıysanız veya araştırırsanız pilden çalışan bu tipte bir ürün yok. Pil çok fazla tükettikleri için sanırım bunları hep böyle iki yüz yirmi volttan ayarlıyorlar ki beğendiğim kısım bu ürün dokuz voltluk pille çalışıyordu. Bunu bulmak maliyet açısından epey pahalı oluyordu. Bu ise normal bildiğimiz kalem pille çalışıyor. Yani radyo ile uyanmak bence güzel bir his. Her gün farklı bir şarkıyla uyanıyorsunuz. Bu tipte bir ürün bakıyorsanız bence mutlaka değerlendirmeniz gereken bir ürün. Bu ürüne de puanım on üzerinden dokuz diyebilirim. Bir diğer ürünümüz üç yüz altmış derece dönebilen MagSafe destekli araç ve ev telefon tutucu. Çok pratik bir ürün. Cama veya düz zemine tutturuyorsunuz ve kilitleme mekanizmasıyla çevirerek döndürüyorsunuz. Etkili bir şekilde, yani sağlam olarak tutunuyor. Malzemesi metal gibi dursa da plastik yapıda ama sağlam tutunuyor. Kutu içerisinden MagSafe desteği olmayan telefonlar için MagSafe aparatı ve düz alanınız yoksa çift taraflı bant ile cihazı yapıştırmanızı sağlayan parça çıkıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi kilitleme mekanizması mevcut. Böyle sağa doğru çevirerek kilitliyorsunuz direkt ve üç yüz altmış derece her yöne doğru dönebiliyor. Yani yine bu şekilde de burası dönüyor. Böyle bıraktığınız yerde de sağlam bir şekilde duruyor. Örneğin böyle telefonunuzu yaklaştırdığınız zaman yani sağlam bir şekilde oturuyor. Herhangi bir düşme de gerçekleşmiyor. Bu ürün son dönemde epey popüler. Yani şarjlı vakumlu yapan modelleri de mevcut. Bu fiziksel vakum yapıyor. Bu tip vakumlu cihazların genel bir eksisi cama veya düz zemine vakumluyorlar. Yani zeminde bir pürüz varsa tutunamıyorlar. Genel olarak telefonu istediğiniz yere konumlandırıyorsunuz. Yani işe yarayan bir ürün. Bu ürüne de puanım on üzerinden dokuz. Bir diğer ürünümüz Pococo markasının bir Galaxy Yıldız projeksiyonu. Bu tip Galaxy bir projeksiyon ile odanızın ister duvarını veya tavanını uzay yolu veya yıldızlar ile gökyüzüne çevirebilir. Dinlenirken veya film izlerken güzel bir atmosfer oluşturabilir veya uyurken yıldızları izlemek gibi güzel bir ambiyans oluşturabilirsiniz. yedi adet yüksek iletimli optik lens ve iki milyona kadar da yüksek çözünürlüklü kartuşlarla üretildiği için gerçeğe çok yakın otantik uzay ve yıldız görüntüleri elde edebiliyorsunuz. Çocuklar için de özel seçenekleriyle beş K Ultra H D disklerle birlikte çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu diskler kutu içerisinden iki adet çıkıyor. Ekstra olarak kendiniz de alabiliyorsunuz. Şöyle şu kısmı çıkartıyorsunuz. Buraya bu diskleri taktıktan sonra istediğiniz gibi yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Bu ürüne kıyasla Daha farklı yıldız projeksiyonlarda incelemiştim. Bu gerçekten onlara göre hani kalite açısından çok çok üst seviyede diyebilirim. Detaylı incelemesini YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu ürüne de fiyatım on üzerinden yedi. Diğer bir ürünümüz Nothing markasının yüz wattlık GaN bir şarj aleti. Şöyle kutu içerisinden yine yüz watt destekli Type-C, Type-C bir kablo da birlikte geliyor. Görebildiğiniz gibi iki adet Type-C ve bir adet de tip A girişi mevcut. Bu tip yeni şarj aletlerinde galyum nitrür olarak bir malzeme kullanılıyor. yüz wattlık bir güce ve bu kadar çıkışa göre boyut açısından daha küçük yapıdalar. Ve burada gördüğünüz dokuz farklı güvenlik sertifikası almış bu güç adaptörü. Burada tam olarak tek kullandığınız zaman veya ikili veya üçlü kullandığınız zaman alabileceğiniz güçler de belirtilmiş. Taşınabilir yapıda olması, yüksek güç seviyesi ve aynı anda üç cihazı birden şarj edebilmesiyle birlikte oldukça etkili bir ürün diyebilirim. Bu ürüne de puanım on üzerinden sekiz. Bir diğer ürünümüz ağız temizleme duşu. Diş aralarını etkili bir şekilde temizleme imkanı sunuyor. Şöyle bir kutuyla birlikte geliyor gördüğünüz gibi. Ürün içerisinden duvara askı aparatı, ürünün kendisi, üç farklı kişinin kullanabileceği farklı duş başlıkları, musluk içiniz içten veya dıştan dişli olmasında karşı iki farklı musluk dişiyle de kullanabiliyorsunuz. Daha çok böyle elektrikli olanları var. Bu ise biraz daha uygun fiyatlı bir ürün.
Evet, şu aparatı buraya takıyoruz. Sonrasında musluğun bu ucunu çıkartıyoruz. Evet, bu kısma da bunu takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kurulum bitti. Bu aparatı takabilmek için de şu alt kısmı bu şekilde yaptıktan sonra buraya bastırıp şöyle ittirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi şu an çalıştı. Suyu verdiğimiz zaman buradan su geliyor ve şu başlıkları da üç farklı kişi için ayrı ayrı başlık yapılmış. Bunları da şöyle şuraya aynı şekilde aşağı bastırıp bunu da bu şekilde yaptığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi. Bu suyu ayarlamak bir miktar zor olabilir. Şöyle ayarladıktan sonra bunu kısıp açarak şiddetini ayarlayabilirsiniz. Yani ağızda böyle güzel bir e, fresh bir tat verdiğini söyleyebilirim tazikli suyla. Değişik bir hissiyatı var.
Benim ağzımda altı adet kaplama olduğu için yani fırçanın ulaşamadığı diş aralarını temizlemek için aldım. Yani diş teli için kullananlar veya diş ipi düzenli kullananlar için güzel bir ürün diyebilirim. Eksi kısmı alışmak gerekebiliyor. Kullanırken biraz daha dikkat edip bir miktar tazikli bir su çıktığı için mutlaka ağzınızın içinde olması gerekiyor. Bu tazik sayesinde ilk kullanımlarda fazla su sıçratılabilir. Yine çok fazla bir taşınabilir olmadığı için bu da bir eksi olarak söylenebilir. Onun dışında bu tipte bir ürün bakıyorsanız elektrikli olanlara kıyasla uygun fiyatlı olmasıyla birlikte tercih edilebilir. Bu ürüne de puanım on üzerinden yedi. Bir diğer ürünümüz yoğurmalı bir masaj başlığı. Şöyle bir tasarımı mevcut gördüğünüz gibi. Arka kısmında bir koltuklara veya araçlarda kullanmak için bir aparat da eklenmiş. Elektrikle çalışıyor. Yine ekstra olarak kutu içerisinde şöyle bir araç çakmaklığından çalışan bir kablo da eklenmiş. Buraya basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi direkt böyle çalışmaya başlıyor. Işık yandığı için ısıtma özelliği de var, çok hafif. Yani şu şekilde çalıştığı zaman örneğin böyle bastırınca motorları bir miktar yavaşlıyor.
Ve tekrar bastığımız zaman ısıtma işlemini kapatıyor. Yönü de bir sağ, bir sonraki çalışmada sola doğru dönüyor. İster boynunuza denk getirebilirsiniz. Bana bir miktar sert gibi geldi. Yani yoğurma kısmı. Tabii ki şu an itibariyle bir boyun tutulması yaşamadığım için işe yarayıp yaramadığı konusunda net bir şey söyleyemiyorum. Ancak genel olarak böyle kısa süreli kullanımlarda şans verilebilecek bir ürün. Uygun fiyatlı bir masaj aleti bakıyorsanız bu ürünü de değerlendirebilirsiniz. Evet, serideki ürünler bu kadardı. Tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.